Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Gelsinler de görsünler. Evi dağıtıyorum. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ya.
Minel, kim dağıttı burayı anneciğim? Kim dağıttı buraları? Allah'ım, her şeyi atmışlar yere, sehpaya, oyuncakları. Minel, papıt mı girdi evimize yoksa? Papıt girmiş olabilir mi? Sesi geliyor. İnanmıyorum, oraya mı gitmiş? Ne yapıyor orada acaba? Papıt, ne yapıyorsun sen burada? Buraya da dağıtıyor. Toprağın odasını dağıtıyor Minel. Papıt adamı kov çabuk, kov, kov. Kov hemen. Kov, kov, git de. Git de Minel, çek onu, çek. Çek papıtı, çek. Çek, kov. Hayır papıt. Papıt. Aa, ne yaptı? Kozalakları devirdi yere. Çabuk git evimizden papıt. Gel buraya, git buradan papıt. Çabuk git. Çabuk. Çabuk git. Git çabuk. Çabuk git. Git. Çabuk git evimizden. Defol.